Evet, 1 Eylül 2023. Efendim burası Adana Ceyhan Elmagölü köyündeyiz efendim ve rekor yaprak gübresinin kullanıldığı bir 2. ekim soya fasulyesindeyiz efendim. 1.90 boyundasınız.
Benim boyum 1.89-90.
1.90, 1.75, 76. Dolayısıyla şu an hemen hemen
70.
1.70 gibi, 65 gibi boyda bir soya fasulyesi. Efendim, Sayın Mehmet Savrun Beyefendi. Efendim burada ne kullandık? Neden bu kadar güzel oldu? Beğeniyor musunuz? Durum nedir? Böyle bir hiç bugüne kadar gördük mü böyle soya fasulyesi?
Şimdi bu buğday arkasına ektiğimiz ikinci ürün soya fasulyesi.
Evet.
Haziran'ın 15'inde ektik burayı.
Hı hı.
Yaklaşık dönüme 10 kilogram tohum attık.
Evet.
Ekim sıklığı 2,1 santimetre.
Sık mıdır 2,1 santim?
Sık, sık ekim yani 10 kilo.
Sık ya. Bana göre de sık. Birazdan göstereceğiz onu çünkü. Evet.
Buraya hiçbir gübre kullanmadık. Sadece rekor yaprak gübresi ve bor rekor ikisini karıştırarak birlikte kullandık.
Hı hı. Karıştırarak hangi dönemde uyguladık?
Bunu diz boyunda çiçeklenme başlamış iken çiçeklenme o civarlarda.
Tam o civarlarda verdiniz. Anladım abi. Fazla konuşmaya gerek yok abi. Şöyle bir gösterelim önce bir. Sonra konuşalım isterseniz. Tamam. Bugün şöyle diyeyim. Güneş oradan geliyor. Kamera şu tarafı gösterelim, daha iyi gösterir. Biz isterseniz ben o tarafa geçeyim. Gel kamera böyle sen buraya. Şu şeyleri gösterelim. Kamera gelsin, şahlanları göstersin bir. Şimdi şu arkaya güneşi alacak. Ha, şöyle gösterelim abi. Şimdi abi insanlar diyebilir ki ya siz niye bunu bu kadar büyüttünüz de bu taneler yok içi boştur, yok doludur, yok az tane vardır değil mi?
Evet.
Peki saptan başlıyor mu abi? Önce kamera en alttan başladığını göstersin bakın şöyle en alttan başladığını. Görüyor musunuz abi?
Şuradan işte normalde istediğimiz olay 15 santimden sonra tutması.
Evet, kamera yönlendirin kamerayı abi. Evet. Evet.
15 santim çünkü biçer döver dibine kadar alamıyor.
Alamıyor.
Buradan hasat yapacak.
Onu da ayarlamışız yani.
Onu da ayarlamışız.
<laughs>
Boğum arasının kısa olması 4 parmak.
Evet.
Hedef.
Yoğunluk çok güzel.
Aha.
Ve sık dikim olduğunu da söyleyebiliriz yani.
Tabii canım, bakın işte sık yana yana.
Evet, sık dikim. Kamera bu olayı bak şimdi şu tarafa geçsin kamera. Bak şöyle şuradan şu profilden bunu görün. Yani şu öbür yandan çünkü bu tam gözükmeyebilir böyle. İş şaheser olmuş çünkü maşallah. Şurayı da gösterelim şöyle. Bakın görüntü bu. Siz de açarak şöyle biraz devam edelim abi. Her tarafımız aynı.
Evet.
Kamera böyle. Ve tepeye kadar geliyor mu bu arada bakalım gelin.
Tepeye kadar geri devam ediyor.
Bakın boy 1.80 boyunda neredeyse şey var. 1.70, 1.80 şey 1.80 demişim 1.65 gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tepeye kadar tutmuş yani.
Tutum çok güzel.
Peki şartlar 20 bu arada şu haline göre.
Tutum şu an için süper. Daha şişecek o.
Daha şişecek tabii yani. Evet.
Aslında daha 40 gün var.
Şu an başarılı. Efendim 2. Ekim. Normalde buralarda ne kaldırıyor insanlar 2. Ekim'de?
Normalde 350 kilo kaldırır.
Rekor yaprak gübresi kullananlar genelde ne kaldırıyor?
Vallahi biz 450, 500.
Yıllardan beri burada kullanıyoruz yani. Duyduğunuzu rahat görüyorsunuz. Buradan biz kaç bekliyoruz bu sene?
Yani 500'ün üzeri olabilir burası.
Evet, 500'ü geçer. Bence daha.
Çünkü daha önce ben hiç böyle bir soya görmedim.
Daha önce girdiğimiz bunun kadar da bile iyi olmayan yerlerden 500-550 aldığımızı biliyoruz yani.
Aldık. Hı hı.
Ha, bu gerisini siz düşünün, hesabını yapın. Bir gösterelim şöyle biraz daha. İnsanlar hesabını kendisi yapar. İçine en son ne zaman girdiniz Mehmet Bey? Şöyle açalım.
Nasıl yani?
Bura kaç dekar soya bu arada?
Burası 100 dekar.
Evet, gelsin kamera, gelsin, gelsin, gelsin. Şöyle göstersin abi. Sıra arasından geçiyoruz, gidiyoruz böyle. Peki Mehmet Bey, yaprak yeşillikleri nasıl oluyor abi? Yani tarlamızı şöyle bir gösterelim bu arada. Buraya 100 dekar.
Yani <clears throat> hasada 40 gün kaldı.
Evet. Evet.
Gayet güzel bir yeşil var. Kara yeşil.
Evet. Kara yeşil yapacağım.
Çalışmaya devam ediyor.
Hı hı.
Sarışınlık yok. Ne bileyim ben, kuruyan yaprak yok.
Evet.
Şu aşamada alt yapraklar altı dökülmesi lazım.
Evet.
İstediğimiz ölçüde dökülme başladı.
Dökülme başladı.
40 gün içinde bunların tamamı dökülmüş olacak.
Evet.
Şu an bu bitkiyi bunlar besliyor. Bu yapraklar besliyor.
Evet, bu yotlar besliyor. Ya bitkiden yedikçe gidecek yani.
Daha şişecek, taneleri dolduracak.
Abi biraz daha gösterip çıkalım. Şimdi aceleniz var biliyorum ama insanlar abi iyi yeri seçiyorsunuz ya. Bak hiç daha görmüyoruz oradan ne var ne yok ama. Abi bunun içinde falan saklansa da mısır gibi olmuş abi.
Her taraf aynı abi. Sıkıntı yok. <laughs> Vallahi.
Bu sene mısırların verimi biliyorsunuz bölge ülke düşüktü yani.
Düşük.
Abi bu sene demek ki soya fasulyesi yani mısırı geçmiş ya.
Belki sürpriz bir verim de çıkabilir.
Sizin bölgenizin mısırları zaten bu kadardı yani.
Evet.
Vallahi billahi boyları bu kadar çoğusunun yani. Çoğusunun böyle. Şimdi Mehmet Bey, ürünlerimizi yaklaşık kaç dekar alanda kullanıyorsunuz?
Yani soya fasulyesinde 470 dönüm yer vardı. Hepsinde kullandık.
Parça parça kullandınız. Hepsinden aynı sonucu aldık mı?
Hepsi aynı standart.
Onun dışında diğer mısırda kullandık. Bölgeye göre hep %30, %40 ilave alıyoruz değil mi yani?
Mısır'da kullandık. Yer fıstığında kullandık. Alıyoruz.
Alıyoruz.
Yani şöyle sağlıklı bitki olduğu için verime de yansıyor.
Evet. Artık iklimler stabil değil, karışık.
Hı hı.
Yani mahsulün sevdiği, bildiği iklimi artık alamıyoruz yani, göremiyoruz haliyle. Bir de şu taraftan biraz daha gösterelim abi. Yani sağlı sollu acaba düzgün mü acaba, ona bakalım.
Her tarafa.
Diyebilir ki bu taraf işte batı, o taraf doğu. Ucuna kadar şöyle. Evet abi şöyle bir poz verelim.
Yani
Şöyle maşallah. Şu şakları da alacak şekilde duralım da.
şöyle o zaman tutacaksın.
O zaman şöyle ha.
Tutacaksın abi.
Şöyle kamera bizi şöyle bir göstersin. <laughs> Yeterli abi. Şunu en azından sizin aceleniz var. Ben çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Allah bereket versin. Çok sevindim.
Sağ olun.
Bu insan çiftçilerimiz böyle başarılı gördüğüm zaman ben gerçekten sanki kendi malımız gibi seviniyorum yani.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.